Çaresiz bir aşkın kıyısına vurduysa gönlüm, demir attıysa acılara benliğim ve terk edilmiş durakların bekleyen yolcusu ben isem suçlu benim hakim bey. Ezber bozmuşsa dilim tutulmayan yeminlerin tövbesine sığınıyorsam kabul ediyorum. Günahkarım hakim bey. Bile bile sevdim o zalimi. Suçlu benim hakim bey. Yokluğa savrulduysa duygularım, can çekişiyorsa umutlarım, kendi ellerimle çekmişim demektir bu hayatın pimini. Bunu da yazın hakim bey. Güvenip inanmak, sevmek istemektir suçum. Kalbimi hiç düşünmeden ellerine teslim ederek acı çekmesine sebep olan benim ben. Şimdilerde parçalanan yüreğimin günahına ben girdim. İtiraf ediyorum hakim bey. Hak etmeyen birine açtım yüreğimi. Kan ağlıyorsa gözlerim, beynim onu unutmaya hüküm etmiyorsa suçlusu benim hakim bey. Suçlusu benim. Bunu da yazın. Bunu da yazın hakim bey. Ben kanattım bileklerimi. Şehri viraneye ben çevirdim. Suçlamıyorum. O zalimi ben sevdim. Ben göz aldım onun için bile bile ölümü. Fırtınanın koptuğu o buz gibi gecede ben kendi ellerimle idam ettim bu aşkı. Cezasına razıyım. Boynum, boynum kıldan ince bu aşkın karşısında. Tüm bunların suçlusu benim. Bile bile sevdim o zalimi. Gözlerimi ayırmadım gözlerinden. Ellerimi çekmedim üzerinden. Nefesimle taradım saçlarını. Bu aşkın acısını çekiyorsam ben sebep oldum bunlara.
Şimdi müebbet versen ne fark eder? Aldığım nefes canıma batar oldu. Yağlı urgana sürgün et beni. Bu aşkı kayıtlara geçerken tek not al. Yalana kanmış bir aşk suçlusu. Şimdi kır kalemi, asın beni hakim bey, asın beni.